Sizin emrinizden sonra birbirine baktı. İlk kez öldürmeme emri aldılar.
Ben onların efendisi değil miyim? İstediğim emri veririm. Peki onlar ne yapar Luzatto?
Emirlerinizi yerine getirdiler efendim.
Eğer ben her şeyi riske atıp bu vazifeyi kabul ettiysem, benimle beraber olan herkes her şeyi riske atacak. Gerekirse hayatlarını bile. Ben Barbaros'u karşıma almaya cesaret ettiysem, her şey benim istediğim gibi olacak.
Öyle olacak efendimiz. Bundan kuşkunuz olmasın.